Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saçımı boyatacağız.
Bugün sizlerle birlikte saç boyatmaya gidiyoruz.
Ee, arkadaşlar ve yeni karakter tanıtımımızı yapalım hemen. Benim ismim Alexander.
Benim ismim de Cookie Bubble. Bana kısacası Cookie diyebilirsiniz. Ben hemen üstümü giyineyim. Çık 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 çık. Çıksana.
Ha, tamam çıkayım.
Evet, ben giyiniyorum. Arkadaşlar ne giyinsem ya? Yani bunu giyindim. Bu arada arkadaşlar değil, Amber'layım. Dur şu şapkayı çıkartayım, bir türlü koyamadım. Ya! Ya üf, Amber'layım ya. Şu, şunu bir yapamadım. Heh. Oldu Amber'lay. Bu arada siz de kendi isminizi bulabilirsiniz. Size ne dememiz istem e, yani size ne dememizi istiyorsanız onu da söyleyebilirsiniz. Evet. Geldim şeyim.
Tamam.
Hadi gel gidelim. Din din. Din. Din din.
Merhaba. Ee, yine geldik buraya. Şimdi
Evet, payayı öde. A, payı payı. Alın buyurun. Teşekkür ederim.
cips verdin adama ama neyse.
Ay. <laughs> Üzgünüz arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Ben hemen şuraya oturan bir saçımızı işleyelim.
Hayır, senin saçın güzel.
Güzel mi? Tamam.
Güzel.
Tamam.
Ben ilk saçımı yaptıracağım. İlk önce arkadaşlar benimkini yaptırırım.
Tamam efendim. Ne renge boyamak istiyorsunuz?
Ee, ben kendim seçeyim. Şu rengi.
Hı, tamam. Hemen boyatalım.
Ya ya da vazgeçtim, duyun.
Ha, tamam. Bu renk güzel mi efendim?
Aa.
Efendim siz de bir seçin ama ya.
Bu, bu bak biraz güzel.
Tamam.
Bakayım. Ee, şu şu. Ay,
Onu seçmişsiniz zaten. Bu güzel artık. Başka boyamız kalmadı ya.
kaldı canım. Benimle dalga geçme.
Hmm, sizi dışarı atarım bak.
Atamazsınız. Ben buranın Toca Life sahibiyim.
Bana ne ya? Hadi bir saç değiştirelim.
Görevliyi çağırırım. Tamam, oldu. Yeter.
Hı, tamam.
Bu iyi. Sen de aynı renge boyatsana kanka.
Şimdi tamam, hemen bir bakayım. Güzelmiş. Güzelmiş. Yani bir bakalım. Güzelmişmişmiş yani.
Bence saçını düzelt.
Ay pardon, dur bir. Bir dakika.
Iy.
Yok, bu güzel olmadı.
E herhalde. Hayır hayır hayır, iğrenç.
Dur.
Efendim ne yapıyorsunuz saçınıza?
Sana ne ya? Bak senin saçına da dökerim.
Aa!
Kulağınızı sağlatmış olabilirim ama
Ben böyle istiyorum.
ben bir saçımı yapayım da. Oh tamam. Gö- göreyim gözümü.
Sen nasıl bir adamsın? Sakallarınla sak saçını mı karıştırdın? O zaman al.
Evet. Aa, güzel oldu.
Hı.
<laughs> Cidden güzel oldu.
Hadi gel.
Dur dur.
Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim.
Ha, bu güzel oldu vallahi.
Dur. Saçını yaptır, saçını. Kaşını kapatacak bir şey yap.
Yaptıracağım.
Kaşının, kaşının rengini yapamayız şimdi. Kaşı kapatacak. Dur, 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 dur. Ben de oturayım da şuraya seni izleyeyim.
Yok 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 hayır.
Kustum.
İğrenç.
Keloğlan yap. Bu iyi oluyor bak.
Bu güzel oldu bence.
Bence de güzel oldu. Hadi gel gidelim.
Yani. Bay bay.
Parasını ödedik. Ba- bu, bye bye. Ay.
Hayır hayır, siz bana cips vermişsiniz.
Cips değil o be. Paya yani bin beş yüz lira o cips.
O miyim de güzelmiş mi? Ay.
Lan saçımı ne yaptın ya?
Isıydım, ısıydım.
<laughs> Isıymadın mal. Hadi gidelim biz buradan.
Al o zaman.
Ben buradan çok...
Dişlerini gözüne soktum.
Abort. Hadi gel gidelim kanka.
Bay bay, bay bay.
Gidelim kanka. Ah.
Amber'larım, merhaba.
Ya dalga geçme Amber'larına.
Tamam tamam ya. Hemen sinirlenme.
Amber'larına dalga geçeni döveyim. Değil mi kanka?
Evet.
Gel.
Aa, bu bir dakika bir dakika.
Evet arkadaşlar. Hı.
Hep bu kağıt burada duruyor. Acaba ne var?
Bak duy açayım. Ver bana.
Ev sahibi, ev sahibi bana...
Ver. Bak bu.
Aa, bu ne ya?
Ben çizmiştim.
Ev sahibi göndermişti bana bunu.
Ben çizdim ben.
Ha, herhalde seni ev sahibine benzetmiş. Kanka ya, benim canım çok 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 sıkılıyor.
Ya benim de sıkılıyor, ne yapalım? Ama videomuz bitti.
Hmm. Ee, yeni video fikri bulabiliriz yani.
Benim e, tatlı Amber'larım için hazırladığım bir defter var. Onlara yazayız.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Ve mutlu kalın.
Evet, mucuk mucuk.